Biz çarşıya doğru indik. Konaktan çıktığımızda burada güneş saati var. Şu tarafa gidelim. Güneş saati. Daireler var. Güneş saati içinde bulunduğunuz ayın yazılı olduğu levhanın üzerinde durun. Gölgenizi uzatmak için kolunuzu kaldırın. Saati tahmin etmek için gölgenizin uzandığı rakama bakın. Yaz saati uygulamasında güneş saatindeki rakamlara bir saat ekleyin. Burada da öyle yazıyor. Ama tabii güneş olmadığı için biz onu yapamayız herhalde. Şimdi bu sokak tamamen tarih. Rüştiye Meydanı, çay bahçesi ama çok güzel burası, ama burası yazın güzel olur. O tarafa hiç gitmeyeceğim. Tahta işler, şimşir taraklarla meşhur olduğu için adını oradan almış Taraklı. Hediyelik Taraklı'nın evleri minyatür olarak. Bu tahta işler hep Taraklı'nın köylerinde yapılıyor şu anda. Tabii burada da yapan abiler var. Sofralar, kepçeler, oklavalar, kaşıklar özellikle. Kepçeye bak. Süzgecini bile yapmışlar. Şunlara biz pisleheç deriz. Bunlar salça karıştırmak için. Büyük sofralar. Benim kızlarım da vardı. Bunları yapanları tanıyorduk. Sepetler. Bir sürü yöresel ürünler. Makarnalar, erişte, bizim buranın eriştesi çok meşhurdur. Herkes yapar burada. Evinde salça.
Rüzgar Gülü. Benim Rüzgar Gülü arkadaşım var. Genç kız bir tane. Almanya'da sanırım. Yabancı ülkede. Selam sana da Rüzgar Gülü. İzlersen. Bak sen de aklıma geldin burada. Böyle burası hep hediyelik eşya. Buralar hep kafe ama şu anda girilip herhalde bir şey içilmiyor. Kahvaltı, mantı, keşkek, tarhana çorbası. Bunun içi çok güzel. Kahve içme yeri, mantı da yemiştik. Kahvede içmiştik orada.
Daha mukaddeslerdesin değil mi? Ha, tamam. Ben buradan o zaman eve giderim de sen Rabia'yla gelirsin. Olur mu? Ben bir daha çarşıdan eve çıkmayayım.
Öyle. Merhaba. Çocuklara kılıç kalkan yapmışlar.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. İyiyim, sen nasılsın? Annen nasıl? Ha, annen koyuyor canım. Pikeleri şeyleri görüyorum. Dışarı mı yapıyor onları? Müşteriye yani. Ha. Kaleviçenden falan çok güzel yapmış. Pike takımlarını.
Bizim buranın göynük eriği meşhurdur. Buna göynük eriği denir buruç olarak. Çok faydalı.
Kız kardeşim. O da YouTube kolay. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ah, Rabia'yı evde bıraktık.
Kiraz kurusu 15 TL, erik kurusu 10 TL'ymiş.
Kız kardeşimin torunları falan şey geldi.
Kaşık 2 TL, 3 adet 5 TL'ymiş.
Onlarla evde oturuyorlar, biz kaçtık. <laughs> Yoksa onun peşine şey yapacağım. Şimdi o da şey yapıyor. Çekim yapıyor diye.
Tepsiler.
Geçen BİM'de diyorum ki Rabia ne yapıyorsun?
O gün çok sinirliydi.
Öyle. Evet, belliydi.
O gün ha çok sinirliydi. Biz ona oyalansın diye dışarı çıkarttık.
Hoş bulduk.
Dışarıda da iyice daha sinirlendi. Neyse, alışveriş gönlüne göre şeyler olunca biraz sevine sevine geldi eve. Bazen oluyor öyle. Uzun süre çıkmayınca böyle bir afaganlığa geliyor.
Sevilay abla yok galiba.
Ne yapsın o da yok.
Sevilay abla yok galiba.
Bugün YouTuber.
Taraklımızın reklamını.
Bak bak.
Burada da içerisi dükkanı.
Ha, Hazanyeli.
Ay çok güzel.
Hazanyeli 77.
Bunlar çerezlik.
Evet.
Bardak, tepsilerimiz var.
Şimdi 500 var daha da. Yeni daha 3-4 ay.
Kim?
YouTuber diyorum da.
Ha.
YouTube'a video çekiyor.
Hadi bakalım. Atıverirsin görürüz inşallah.
Tabii siz de takip edin.
Ne de girelim?
Hazanyeli 77, ben sana bakarım şimdi.
Tamam.
Şimdi Taraklı'ya gelip de video çekmeden gitmek olmaz değil mi?
Çekmeden olmaz. Bence de olmaz.
Taraklı'yı tanıtan video çekmem lazım.
Yoksa bir daha taraklıya sokmaya seni gel.
Değil mi? Zaten
Madem şeyim var değil mi?
Değil mi?
<coughs> konağı çektim zaten.
Tamam.
Ay şu evlere bayılıyorum ya.
Onlar hep ışıklı.
Ama bir tane biliyorum ben ne kadar geçen sene kaç tane aldım senden? 10 tane mi?
Almışındır. Doğrudur.
Senden mi aldım ya? Senden de aldım, Nezahat'tan da aldım.
Ha, doğru
Yok,
Hı hı.
diyen yanaydık.
burada Nezahat vardı o zaman.
Yok, Nezahat yan tarafta.
Burası mıydı?
Tabii.
Ha.
Nezahat şimdi oraya taşındı. Sahibi
Ha.
Hep
kendisi geldi.
Yok, bu köşeden aldın
arkadaşlarıma hediye aldım.
Hadi.
sanki.
Ha.
Arkadaşlarına hediye aldı 20 tane falan.
Senden de aldım. Şu tepsilerden aldım. Şu taşlar var ya, süt taşı gibi.
Ha.
Onlardan aldım.
Onyx taşı.
Ha, olips taşı mı neyse işte onlardan.
Bir konuşmanız benziyor. Ha. Hiç sima olarak benzemiyorsunuz.
Ha?
Sima olarak hiç benzemiyorsunuz.
Mukaddes babamı isim söyle.
Aferin sana. <laughs>
Orada kesiverirsin artık.
Babama benziyor, ben anneme benziyorum.
He, yok çok.
Annemle babam farklı.
Ay şu arabaların güzelliğine bak. Sepetler.
O ceviz ağacında çok da sağlam.
Şey mi? Sepet mi şey mi? Araba mı?
Yok, sepeti diyorum.
Ay ben arabaya bayıldım, şu arabaya. Tekeri bile dönüyor. Hepsi çok güzel. Bunlar da taştan. Bunlar da nehale.